Merhaba, ben Gamze Çatak. Mindfulness nedir? Bir seri oluşturmaya çalıştım. Bugün de benleşme ve zihin modlarına ilişkin kendi öğretmenlerimden ya da katıldığım eğitimlerden aldığım bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Mindfulness daha önceki videoları izlemediysen eğer şöyle diyebilirim, dikkatin niteliği demekti. Ve zihnin bir tavrı olarak tanımlamıştık mindfulness. Dikkatin niteliği açıktı, yargısızcaydı ve arkadaşçaydı. Yine bu tavrı temel alarak videoyu dinlerken siz de devam edebilirsiniz konuya. Yani temel bu üçü. Mindfulness'la meditasyon yapmaya başladıkça beynin farklı yerlerinin modları uyarılmaya başlıyor. Beyin farklı şekilde uyarıldığı için de beynin yapısı dönüşmeye başlıyor ve daha az acısı, ızdırabı olan bir insana dönüşmeye başlıyoruz süreçte. Fiziksel, psikolojik acılar, ızdıraplardan arınmak o yolun başlangıcı, niyetin de başlangıcı aslında. Beyin nasıl işliyor? Beyni nasıl dönüştürebiliriz? Nereyi bozduk? Mindfulness'la veya başka bir yöntemle düzeltmeye çalışıyoruz. Nasıl oluyor da tam bitmiş bir şekilde dünyaya doğmamış oluyoruz? Süreç içerisinde gelişmek zorundayız. En başta mükemmel olarak, beyinsel olarak doğmuyoruz. Bunları araştırmak için bilişsel terapiyi yaratan bir psikolog var. Bilişsel terapiyi duymuş olabilirsiniz. Psikolog Aaron Beck diyor ki, gelişim süreci içerisinde zorlu deneyimler yaşandıysa ve bunlar tekrar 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 yaşandıysa işte o zaman beyinde bir takım paternler oluşuyor diyor. Ve o paternlerden bakıyoruz dünyaya diyor. Dünyaya bakışımız, görüşümüz, hissiyatımız daha negatif bir hale gelmeye başlıyor. Daha sonra da bunlar bizde fizyolojik rahatsızlıklara, ruhsal hastalıklara ve benzeri şeylere yol açıyor. Ve zihnin bozulan yapısı ve o bozulan yapıdan algılanan bir dünya gerçekliği oluşmaya başlıyor diyor. Aslında biz gerçeği görmüyoruz. Etrafta olan dikkatimizi verdiğimiz şeyler, girdiler var ve biz o girdilerle gerçeği algılamaya çalışıyoruz. Gerçeği algılamaya başlamak bambaşka bir şey ve o işte mindfulness. Yani eskiden taşıdığın o beyin yapısı ile bakmak değil, bambaşka, yepyeni bir deneyim kazanarak hem geçmişe hem şu ana, o oluşmuş paternler üzerinden değil de yepyeni bir örüntüyle, ağla Kendi dünya görüşünü oluşturmaya başlamak demek aslında. Yeterince negatif şey yaşamak, yaşamak, yaşamak. Hele bizim ülkemizde yine yaşamak, yine yaşamak, ailelerimizle yaşamak, yaşamak beynin yapısını bozuyor. Evet, patolojiler ortaya çıkıyor. Depresyon oluyorsun, kişiliğin bozuluyor, psikolojin bozuluyor, bir sürü şey yaşıyorsun. Hepsi bunların olumsuz çocukluk deneyimleri, geçmişte yaşadığın tüm olumsuz deneyimler senin her şeyini etkiliyor, bedenini etkiliyor, psikolojini etkiliyor, ilişkilerini etkiliyor. Bağımlı oluyorsun, öfkeli oluyorsun, kızgın oluyorsun. Maddi olarak kendine yetemiyorsun, ilişkilerin kötüleşiyor falan filan, ne yaşıyorsan. Zor çocukluk deneyimleri yaşasak da bazen yaşadığımız o deneyimlerin beyinde yaşattığı, oluşturduğu zararlar olsa da bunları değiştirebilecek gücümüz var. İşte burası önemli. Kurban değiliz. Aynı şeylere takılıp kalmak, o örümcek ağının tüm serpilmiş o ölü toprağından arınmak. Ya bunun için de önce niyet etmek gerekiyor. Buna, bunu değiştirmeye niyet etmek gerekiyor. Şimdi Aaron Beck, bilişsel terapiyi ortaya çıkaran adam demiştik. Çarpık düşünceleri ve bunların etkilerini anlayıp fark etmek en önemli şey diyor. Çünkü kişi olumsuz deneyimler yaşadığı için dünya görüşünde bir takım değişiklikler başlıyor ya hayatında. Bunun üstesinden gelmesi için düşünce yapılarını fark etmesi gerekiyor kişinin. Fark etmesi için de temel inançlarını fark etmeye başlaması lazım. Çünkü beyin yapısı bozuk. Adam ya da kadın onlara inanıyor. Dünyanın kötü olduğuna inanıyor, çirkin olduğuna inanıyor, aptal olduğuna inanıyor, beceriksiz olduğuna inanıyor, gerizekalı olduğuna inanıyor. Falan filan bir sürü şeye inanıyor. Biz inanmıyoruz. Yani birileri inanıyor. Tabii ben inanmıyorum, siz inanmıyorsunuz. Birileri inanıyor böyle şeylere. Neyse. Aaron Beck gelişim süresindeki o olumsuz deneyimler, o bozulmuş tavırların, bilişsel yaralanmaların beyinde etkileri var diyor. Ve biz yetişkin oluyoruz ve bir tetik olduğunda, bizi tetiklediğinde o tetikle birlikte işte o negatif bilişsel ön yargılarla birlikte depresyona gider, kadar giden süreçler yaşıyoruz diyor. Ve bunlar bir döngü. Sürekli destekleniyor bu şema diyor. Kişinin kendisiyle ilgili inançları bir döngü diyor. Herkes aynı şekilde stresten etkilenmiyor. Mesela pandemi yaşadık, biz de yaşadık, hepimiz yaşadık. Pek çok insan etkilendi, pek çok insan olumlu etkilendi, olumsuz etkilendi.
Pek çok paternlere göre, beyninin yapısına göre yaşadığı süreci etiketledi, değerlendirdi. Zorlu deneyimler yaşayanların beyin yapısıyla onlar kendilerini çok stresli ve e, müthiş bir korku içerisinde hissetti. Kimileri daha düşük mood'a geçtiler, depresyonlara girdiler. Bir başkası da negatif algılamadı bu süreci. Olabildiğince uyumlu geçirdi, faydalı gördüğü, hatta kendi kişisel gelişimi için çalışmalarla geçirdiği bir süreç olarak değerlendirdi. Sevdikleriyle birlikte olduğu zaman olarak değerlendirdi. İnsanlar pozitif algılıyorsa sağlıklı. Bir şeyi nasıl algıladığımız, o deneyimlerin birikimleri, çocuklukta kötü deneyimlerle algıladığımız negatif bir algıya dönüşen bir durum varsa, işte mindfulness ile ve mindfulness meditasyonları ile siz bunu değiştirebilirsiniz. Yani umutsuzluk diye bir şey yok. Her şey değişebilir, her şey dönüşebilir bir kişi istedikten sonra. Negatif döngüden çıkmak istiyoruz. Amacımız bu. Nasıl algılıyorsun dünyayı? Neye dikkat ediyorsun? Nasıl hareket ediyorsun? İşte dünyada tüm bunlar zihnin huylarıyla belirleniyor. Bu huyları değiştirmek için önce onları fark etmek gerekiyor. Pratik yaptıkça, yaptıkça, yaptıkça bu huyların nasıl oluştuğuna dair kendine dair içgörülerin oluşuyor. Psikolojide bir yukarıdan aşağıya bir de aşağıdan yukarıya yaklaşım varmış. Bir buzul düşünün diyor. Suyun üstünde gördüğünüzün yüzeyin çok daha fazla suyun altında, metafor olarak düşünün. Sigmund Freud söz etmiş bilinç dışından ilk. Bilinç dışı algılarımız bilinçli algılar olarak algılanıyor. Siz kendinizle kişisel gelişim yolunda ilerlediğiniz zaman, mindful çalışmaları yaptığınız zaman ya da her ne yapıyorsanız karanlık, gölge olan o taraflara ışık tutmaya başlıyorsunuz. Sonuçta evet pozitif bir katkısı oluyor size. Ama fark ettiğiniz şeylerle yüzleşip yüzleşemediğiniz önemli. Bu zorlu bir süreç. Bu yüzden de bakmak, fark etmek eylemi için bir harita gerekiyor bize. Yukarıdan aşağı yaklaşımda beyin diyor ki bu daha önce baktığım ve gördüğüm bir şey. Çünkü onun algısı bu, böyle sınırlandırmaya çalışıyor. Önceden bildikleriyle o algıyı oluşturuyor. Ama aşağıdan yukarıya yaklaşımda diyor ki, ha, hiçbir harita yok şu an. Daha önceden bildiklerim, her şeyi göz ardı ediyorum. Acaba şu anda ben ne görüyorum? Bir uyarıyla başlıyor bu.
Algılar aşağıdan yukarıya etkilemeye başlıyor. Hiçbir ön yargı yok burada. Zihin yukarıdan aşağıya çalıştığında sürekli eskiden bir hikayeyle o boşlukları doldurmayı seçiyor. Yani beynimizdeki o eski deneyimlere göre bir negatif durum yaşandıysa mesela ona benzer bir durum yaşayacağın, gene o negatif deneyimle bir bağ olacağı farz ediliyor. Bir erkek seni üzdüyse ona benzeyen bir erkek geldiğinde o erkek de seni üzecek sinyallerini veriyor sana beyin. Yeni bir patern oluşturmak için bu mevcut patern üzerinden bu bakış gerçekleşiyor. Ya da genellemeler yapıyor. Bütün kadınlar şöyledir, bütün erkekler böyledir, bütün din adamları şöyledir, bütün bilmem neler böyledir, bütün eşcinseller şöyledir gibi kendi sabit inançları, kendi sabit inanışları. Çevremizde de görüyoruz, kendimizde de görüyoruz. Müslüman böyle, Hristiyan şöyle, gay böyle, yalnız yaşayan kadınlar şöyle, boşanmış erkek böyle. Bunlar o kadar, o kadar derinden oluşmuş inanç ve düşünceler ki. Ya bunları fark etmiyoruz bile. Kendi filtremizden algılıyoruz. Ve bir sürü boşluk var. O boşlukları da beynimiz kendi filtresiyle oldurmaya çalışıyor. O kadar az ki gerçekle olan temasımız. O kadar az ki baktığımız filtre o kadar kirli ki aslında. İşte meditasyonla, kendi içimize dönmeyle, kendi özümüze ulaşmak için yaptığımız bütün yolculuklarla, senin yolun her neyse bilmiyorum, en azından bu gerçeğe, bu gerçeğe doğru ve temiz bir bakış açısıyla bakabilmek için becerilerimiz artıyor. Dünya ile ilgili algılarımız, geçmişle ilgili algılarımız hepsi değişiyor. Kendi beynimizin içinde yaşıyoruz aslında. Onun zararlı hipotezleri bize, çevremize, ülkemize, dünyaya zarar veriyor. Ya yok mu çevrenizde? Var. Türk, Kürt, şu, bu, saf ırk, saf olmayan ırk, spiritüel olan, olmayan. Bunlar bireysel anlamda bu ayrışmalar bizim büyük boyutta da olumsuz etkiler yaratmamıza sebep oluyor. Sevilecek bir insan olduğunuza inanmıyorsanız, zeki olduğunuza inanmıyorsanız, her şey için geçti benden diyen bir kafadaysanız biz nereye gidiyoruz? Negatif yöne doğru gidiyoruz. Cümleler çok önemli. Dışarıdan edindiğimiz, öğrendiğimiz, çocukluk döneminde duyduğumuz sözler o cümleler.
Biz o sesleri almışız, birilerinin söylediklerini içselleştirmişiz. elli, altmış, otuz, kırk yaşımızda hala o etiketle yapıştırarak konuşuyoruz. Bu yüzden de yoga, meditasyon, nefes, şu bu hepsi etkili. Ne ortaya çıkarsa çıksın bilinç dışından sen ona bakabiliyorsun, onu görebiliyorsun. Ortaya çıkan şey geldiğinde en azından ona yepyeni bir beyin yapısıyla bakabilelim. Ortaya çıkan şeye arkadaşça davranabilelim. Yıllarca buna inandın, inandım ama yine buna inanmayı seçecek miyim diye şans verebilirim kendime. Neyse, ben çok alevlendim. Bugünlük bu kadar yeter. Allah bizi bize, kendi özümüze ulaştırsın ve dünyaya baktığımız gözlerimizi her türlü kirden, pisten arındırsın, görünmez olanı görünür kılsın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz lütfen videomu beğen butonuna basın, abone olun ve bildirimleri açın ki ben de size yeni videolar çekecek o motivasyonu kendimde hissedebileyim. Bütünün en yüksek hayrına olsun demiştim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.